İyi akşamlar sevgili izleyicilerimiz. İyi Gelir'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Her pazartesi akşamı yaptığımız bu yayınlara destek olan sevgili sponsorumuz İ N G'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi bugün e, neler yaşandı piyasalarda bu hafta, bugün, e, önümüzdeki günlerde neler var biraz onlara bakalım. Sonra fonlarla ilgili verilerimizi paylaşalım. Fonlara para giriş ve çıkışlarına bakalım e, istedik. Bir de bugün e, altına gelen iki tane haber var. Altınla ilgili iki haber. Birisi yurt dışından, birisi e, ülkemizden. Bununla ilgili olarak altın fiyatlarıyla ve altın fonlarıyla ilgili sizin için bir görsel hazırladık. Bunu da e, beraber yayınımızda paylaşacağım. Tabii en sonunda da kalan son on on beş dakikada da sizin sorularınıza yer vermeye çalışacağım sevgili izleyicilerimiz. Evet, şimdi öncelikle bugün enflasyon verimiz açıklandı. Ondan bahsedelim. E, TÜİK'in e, açıkladığı enflasyon. Neden TÜİK'in enflasyonu? Çünkü resmi enflasyon rakam, rakamımız bu sevgili izleyicilerimiz ve de Merkez Bankamız e, faizle ilgili kararlarını verirken TÜİK'in bu enflasyon oranına bakıyor. Burada da Eylül ayında çok yüksek gelmişti. Beklentilerin de, beklentilerin de üzerindeydi. yüzde üç nokta yirmi üç civarındaydı. E, ve e, böyle olunca da tabii Merkez Bankamız Ekim ayındaki toplantısında e, daha yüksek bir faiz indirimi yapması beklenirken yüz baz puanlık bir indirim yapıp politika faizimizi yüzde otuz dokuz buçuğa çekmişti. Şimdi tabii e, bu ayda Ekim ayının enflasyonu da yüksek gelir e, korkusuyla piyasalar biraz tedirgindi. Ve de beklenti işte aylık olarak yüzde üç yirmi civarında gene Eylül ayı gibi bir enflasyon gelmesi yönündeydi. E, yine rakamlar sürpriz yaptı ve TÜİK bugün Ekim ayı enflasyonunu yüzde iki nokta elli beş olarak açıkladı. E, bu rakam e, tabii e, bizim e, hem e, İTO'nun İstanbul e, enflasyonunun hem de ENAG'ın açıkladığı enflasyon rakamının altında oluyor e, çok zaman. E, ama sonuçta resmi bir e, enflasyon verisi olduğu için de biz de bunu kullanıyoruz, bunu konuşuyoruz, bunu telaffuz ediyoruz. Tabii ki bizim e, hane halkı olarak yaşadığımız enflasyon çok daha farklı, bunu da söylemekte fayda var. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, e, böyle olunca tabii enflasyon verisi beklentilerin de altında gelince e, bugün Borsa İstanbul'da bir e, hızlı yükseliş gerçekleşti. E, geçen haftayı e, çok e, az bir e, yukarıda e, noktalarda kapatan BIST yüz endeksi sıfır nokta yedi puanlık bir yükseliş vardı geçtiğimiz hafta yalnızca. Bugün on bir bin puanı geçti ve on bir bin altmış yanlış hatırlamıyorsam kapanış BIST yüz endeksi böyle bir puandan kapatmış oldu. Ama tabii ki şimdi gelen bilançolar, üçüncü çeyreğe ait bilançolar özellikle sanayi sektörleri tarafında oldukça kötü geliyor. Şirketler çok büyük sıkıntıdalar. İşte Arçelik'in en son bilançosu gelmişti, zarar açıkladı.
E, sanayi şirketleri özellikle de yüksek enflasyon nedeniyle kredilerin, e, kredi musluklarının kapalı olması nedeniyle sıkıntı yaşıyorlar. Özellikle ihracat yapanlar kurdaki bu e, baskılanma nedeniyle de e, sıkıntı yaşıyorlar. Ama bankalar tarafına baktığımızda bankaların bilançoları geçtiğimiz e, hafta e, güzel e, geldi. Garanti Bankası'nın, Yapı Kredi Bankası'nın e, bilançoları beklentiler üzerindeydi. O nedenle bankacılık sektörü öncülüğünde bir artış olduğunu da geçtiğimiz hafta görmüştük. E, şimdi gelelim e, burada e, bu bugün başlığını attığımız altın konusuna. Altınla ilgili iki önemli haber var demiştik ve altının fiyatını olumsuz yönde etkilemesi beklenen iki haber. Bunlardan birisi yurt içi e, piyasada. Bizim Merkez Bankamız otuz bir Ekim itibariyle artık fiziki altın alımını e, yapmayacağını, durduracağını söyledi. Bu e, işte e, yerel e, madenlerden, yerli madenlerden çıkartılan fiziki altınları Merkez Bankamız alıyordu. E, ve bunu kendi rezervlerine koyuyordu buradan aldığı altınları. Bunun için de yurt içine piyas, e, piyasaya T L veriyor tabii altını alabilmek için. E, bu hem para bolluğuna piyasada sebep oluyor T L anlamında baktığınızda, hem de Merkez Bankası'nın aslında altın rezervlerini güçlendirmesine yarıyordu. Şimdi Merkez Bankası'nın bu altınları almak, e, almamak kararını duyurması ne anlama gelir? E, bildiğiniz gibi bir şeye eğer talep varsa o maddenin, mamulün ya da hizmetin değeri yükselir. E, talebin azaldığı noktada da değeri azalır. O nedenle de bizim burada beklentimiz aslında e, yurt içindeki altın fiyatının, yani gram altının e, T L bazlı olarak düşmesi yönünde olur önümüzdeki günlerde. Zaten e, yurt dışında da biliyorsunuz ons altın bir süredir yatay seyrediyor. dört bin e, doları geçemiyor. İşte üç bin dokuz yüz doksanlar, seksenler bunları görüyoruz. dört bine çıkıyor, dört binlerde kalıyor. Orada da çok hızlı bir yükseliş vardı. O yükseliş özellikle de bu jeopolitik risklerin e, biraz azalmasıyla sönümlenmişti. Biraz kar satışları gelmişti altında, ons altında. Şimdi oradaki o düşüşle beraber aynı zamanda e, e, bizde de eğer e, Merkez Bankası'nın bu alımları durdurmasıyla beraber e, gram altında da e, bir düşüş önümüzdeki günlerde görülebilir. Öncelikle bunu vurgulamak isteriz. Bununla e, beraber bir diğer haber de Çin'den e, geldi bugün. E, Çin Merkez Bankası da e, bu Şangay borsasındaki altın alımlarında e, bir katma değer vergisi e, muafiyeti vardı. Bu muafiyeti kaldırdığını duyurmuş. Dolayısıyla artık e, alım alımlarda bir e, K D V olacak, bir vergi olacak. Bu da tabii ki altına olan talebi Çin tarafında biraz azaltabilir. E, altın fiyatları üzerinde e, altın fiyatlarını arttırıp e, buradaki talebi düşürebilir e, olgusunu meydana çıkarmış oldu bu haberde. Dolayısıyla aslında bu ikisi de altınla ilgili olumsuz haberler olarak piyasaya yansımış oldu.
Bunun dışında size vermek istediğim haber, altınla ilgili birazdan bir e, size görsel göstereceğim. E, gram altın, ons, e, özür dilerim, e, bu e, sertifika, altın sertifikası, altın S bir sertifikası. Bir de hatırlayacaksınız, e, altın fonlarıyla kıyaslamalar, kıyaslamalar yaptığımız bir grafiğimiz var bizim. E, onu birazdan sizinle paylaşacağım. Altın fonlarıyla ilgili birazcık daha Excel tablosu üzerinden size e, fonların da detaylarını vererek getirilerini paylaşacağım. Ve burada e, altınla altın fonları fiyatları arasındaki ilişkiye birazcık bakmaya çalışacağız bu yayında. Ama ondan önce tabii ben size fonlara para giriş ve çıkışlarını göstermek istiyorum. Her zaman yaptığımız gibi haftalık olarak bakıyoruz bu para giriş çıkışlarına ve piyasayı görmek açısından da fon yatırımcılarını ve paranın nereye doğru aktığını görmek açısından da güzel bir gösterge diye düşünüyoruz. Bundan önce size son olarak da yurt dışı piyasalarla ilgili bir haber vermek isterim. Şimdi burada özellikle işte bu Fed'in faiz kararı biliyorsunuz Ekim'de bir faiz indirimine girdi, gitti. Şimdi Aralık'ta yapacağı toplantıda da piyasa aktörlerinin bir kısmı Fed'in faiz indirimlerine devam etmesi gerektiğini söylüyor ve edeceğini de belirtiyor. Bunun arkasında yatan sebep de özellikle iş, işsizlikle ilgili sorunların Amerika'da artabileceği yönünde. Bu hem sanayi tarafından ve hizmetler tarafından gelebilir, hem de bu teknoloji şirketlerinde de işten çıkarmaların önümüzdeki günlerde artması bekleniyor. Son gelen veriye göre Amazon on dört bin kişinin işine son vereceğini duyurmuş. Bir teknoloji şirketi on dört bin kişinin işine son vereceğini duyurmuş. Bununla beraber Puma e, ofis çalışanlarında gene e, sekizde bir oranında bir azaltıma gideceğini duyurmuş. E, hem işte sanayi tarafında dediğim gibi üretim tarafında hem de e, teknoloji tarafında bu tür işler, işten çıkarımlar göreceğiz. Bu da istihdam piyasasının zayıflaması ekonomi açısından da kötü bir haber. E, bunun için de işte bu e, zayıflama nedeniyle ekonominin kötüye gideceği beklentisi nedeniyle de Fed'in faiz indirimlerine devam etmesi bekleniyor. Peki neden e, bu şirketler özellikle de teknoloji tarafında işten çıkarmalara gidiyorlar diyecek olursanız, bunlara sebep olarak e, bir pandemi zamanında çok e, şişmiş olan kadrolardan bahsediliyor. Yani çok fazla kişinin işe alınmış olması, gereksiz istihdamın olmasından bahsediliyor. İkinci olarak da e, yapay zeka e, aslında. Özellikle de teknoloji şirketleri çalışanlarına maaş ödemek ve oraya bütçe ayırmak yerine yapay zeka yatırım yapmayı tercih edecekler önümüzdeki dönemde. Bu nedenle de bu işte işsizlik sorunu Amerika'da faiz indirimlerinin daha hızlı olmasına sebep olabilir diye düşünülüyor. Evet, şimdi gelelim buradan hemen fonlardaki para giriş çıkışlarına bakalım. Piyasa için E, piyasayı, Türk e, sermaye piyasalarını gösteren e, önemli bir grafik aslında bu. Son bir haftada, yani yirmi yedi Ekim üç Kasım itibariyle baktığımızda para piyasası fonlarından çok yüksek bir para çıkışı olmuş, elli bir milyar lira. Neden e, diye bu sorunun yanıtını bulmaya çalıştık bugün. E, çünkü e, getirilerde bir düşüş yok. Faizler düşmüş olmasına rağmen bir puan. E, para piyasası fonlarının getirilerine baktığımız zaman yüzde kırk dörtler en yüksek, ilk on fona baktığımızda kırk dört ila kırk yedi arasında değişen oranlar görüyoruz. Mevduat faizlerine baktığımızda işte kırklar civarında, kırk kırk bir civarında bankalar faize, e, ödüyor, faiz ödemesi yapıyor. Ama para piyasası fonlarında getiriler hala gayet güzel gidiyor. Bunda bu bir haftalık çıkış, yani pazar, e, ne zaman? üç Kasım dediğimiz zaman tabii bize o, Cuma'nın verisi gelmiş oluyor. Ee, geçen Cuma'dan bu Cuma'ya baktığımız zaman belki şu olabilir, işte e, pazartesi günü enflasyon yüksek açıklanacak. Dolayısıyla Merkez Bankası e, çok da e, yüksek bir faiz indirimine e, gidemeyebilir. Ama biz burada e, belki hani paramızın değerini korumak için belki başka türlü bir şeyler yapmalıyız gibi bir mantık yürütülmüş olabilir. Ama bu da çok e, gerçekçi ve e, mantıklı gelmiyor. O nedenle de buradaki para çıkışını belki serbest fonlarda kısa vadeli serbest fonlara giriş şeklinde e, bir şekilde e, e, nasıl diyelim e, o tarafa doğru geçiş e, yapılmış olabilir diye düşünebiliriz. Serbest fonlara bakınca göreceğiz bunu zaten. E, serbest fonlara zaten yaklaşık otuz iki milyar liralık bir giriş olmuş. Bununla beraber yabancı hisse senedi fonları, bu pek gördüğümüz bir e, tablodaki kalem değildi. iki nokta bir milyar liralık yabancı hisse senedi fonlarına giriş olmuş. Bunun da çok büyük bir kısmının ben teknoloji fonlarına girişler yönünde olabileceğini düşünüyorum. Enerji fonları olabilir. Yatırımcılar son bir haftada bu fonlarla çok ilgilendiler. İşte A F T'ler, yaylar, enerji tarafında U R A gibi nükleer enerjiye yatırım yapan fonlar, bunlara giriş olmuş olabilir. E, ve e, hisse senedi E T F'lerine de bir nokta üç milyarlık bir giriş olmuş. Ama çok yüksek oranda giriş serbest fonlara. Peki hangi serbest fon türlerine ağırlıklı olarak? Burada da kısa vadeli serbest fonları görüyoruz. yirmi yedi nokta üç milyar. Yani para piyasasından çıkan elli bir milyarın yarısının kadarı kısa vadeli serbest fonlara girmiş. Bir kavimler göçü olmuş yine diyebiliriz. Ama geriye kalan yirmi beş milyar nereye gitti diyecek olursanız, bunun altı milyarı da döviz serbest fonlara gitmiş. Bir de özel serbest fonlar var. Ama katılım kısa vadeli fonlardan da dört milyar liralık bir çıkış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yatırımcılar yine aslında T L'de kalmaya bir miktar devam ediyorlar. E, döviz e, serbest fonlar yine e, tercih ediliyor. altı milyar liralık bir giriş olduğunu görüyoruz. Bir de yabancı hisse senedi fonlarına az da olsa e, En azından geçen haftalara göre daha yüksek oranda bir giriş olduğunu görüyoruz. Şimdi buradan altınla ilgili e, hazırladığımız görseli getireceğim ekrana. Bu görselde gram altının aylık ve yıllık getirisiyle altın sertifikası S birin aylık ve yıllık getirisini e, kıyasladık. Bakın e, altın sertifikasının hep çok daha riskli olduğunu söylüyoruz. Çünkü e, bu sertifika sınırlı sayıda çıkartılıyor. Yani arzı az ama talep yüksek olduğunda, altına alım geldiğinde e, bu gram altından e, daha yüksek bir e, fiyata yükseliyor e, ve aradaki makas çok çok fazla oluyor. Gram altına göre daha yüksek bir fiyattan satılıyor. Dolayısıyla da getirisi de daha yüksek oluyor altın sertifikasının. Ama altına talep azaldığında, satış geldiğinde bu sefer bunun tam tersi olarak altın sertifikası e, gram altından daha fazla düşüyor. Şimdi son bir ayda altının çok da fazla talebi olmadı ama yine de gram altın yüzde dört virgül on üç kazandırmış. E, altın sertifikası ise yüzde bir civarında bir getiri sağlamış yatırımcısına. Ama yıllık bazda baktığımızda makasın getiri anlamında ne kadar fazla olduğunu görüyorsunuz. Gram altın yüzde seksen yaklaşık bir getiriye sahipken e, altın sertifikasının getirisinin yüzde yüz yedi olduğunu görüyoruz. Neredeyse baktığımız zaman yirmi altı yirmi yedi puanlık bir fark oluşmuş yıllık bazda. Tabii ben riski severim, altının getirisinden de daha fazla yararlanmak istiyorum diyorsanız o zaman altın sertifikasını tercih edebilirsiniz. Ama altında ve gümüşte de e, önümüzdeki günlerde e, bu stabil seyrin devam etmesi bekleniyor piyasa profesyonelleri tarafından, teknik analistler tarafından. Dolayısıyla belki burada e, biraz daha hani gram altın tarafı tercih edilebilir altın sertifikasına göre. Peki bir de şeye bakalım, bizim yatırım fonları tarafında nasıl bir getiri var? Bugün biraz buna baktık, sizinle de beraber inceleyelim diye. Hem altın fonlarına hem de altın katılım fonlarına baktık. Ve mesela bir aylık getirileri ben biraz daha büyüteyim ekranı siz de rahatlıkla görebilin diye, görebiliyorsunuz zannederim. Şimdi burada toplamda kaç tane altın fonumuz var? E, Tefası açık otuz altı tane fonumuz varmış. Bu otuz altı tane fonun ortalama bir aylık getirili, getirileri dört nokta seksen dört. E, ortalama olarak baktığımızda. Peki gram altın ne kadar kazandırdı dedim? dört nokta üç. Demek ki aylıkta ortalamada altın fonlarının getirileri gram altının üzerinde, altın sertifikasının üzerinde. Peki en yüksek kazandıran ne kadar kazandırmış e, diye baktığımızda şöyle e, on virgül doksan beş görüyorum. Bulls Portföy'ün altın fonu gerçekten çok yüksek, ayrışmış, on bire yakın bir getiri var. Onun hemen arkasından Hedef Portföy'ün altın katılım fonu geliyor. Ham yedi nokta seksen sekiz. Bunda da oldukça yüksek bir getiri var. Yani gram altının falan oldukça üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Ee, burada bir e, sıralama şöyle hemen yapacak olursak diğerlerine de bakabiliriz. Ee, şöyle G kolonuna göre, yani bir aylık getirilere göre sıraladığımızda büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Evet. Dediğim gibi B L T Buz Portföy'ün altın fonu en yüksek. Onu H A M takip ediyor. Sonra Ünlü Portföy'ün U P biri var. Rota Portföy'ün R P G'si var altı otuz altı. Philip Portföy'ün altın fonu altı nokta sıfır yedi. Yani gördüğünüz gibi gram altından, bakın gram altın dört nokta otuzdu. Gram altının aylık getirisinden kaç tane fon? yirmi yedi tane fon, otuz altı fonda daha yüksek kazandırmış bir aylık getiride. Yıllığa bakalım. Yıllığa göre bir sıralama yapalım hemen. Büyükten küçüğe e, sütun J diyelim. Tam tersi sıralamamız lazım tabii. Şöyle bir undo diyelim buna. Büyükten küçüğe doğru böyle sıralaması lazım ama şurada getirdi. N A'ları önce getiriyor. Evet, ilk sırada gene H A M var. Hedef Portföy'ün altın katılım fonu. Onu e, Neo Portföy'ün N A U'su takip ediyor yüzde seksen dört. E, gram altınınki çok daha yüksekti yıllık bazda baktığımızda yüzde yüz dokuzdu. Dolayısıyla en yüksek e, getiri, özür dilerim gram altın değil altın sertifikası e, yüzde, e, şuradan hemen bakalım beraber sizinle ekrana getireyim. Evet, gram altın yüzde seksen, altın sertifikası yüzde yüz yedi. Yani yatırım fonları içinde, altın fonları içinde altın sertifikasını yakalayabilen yok. Ama gram altının getirisinin üzerinde e, e, getiri yazan fonlar var. Ben hemen tekrar e, bu Excel'i getireyim ekrana. Bakın e, gram altının üzerinde kazandıran fonlar olduğunu görüyorsunuz. Kuveyt Türk'ün e, fonu, Aktif Portföy'ün M K G'si. Bunlar e, gram altından daha fazla kazandırmışlar. Ortalamada baktığımızda da yüzde yetmiş üç, yani daha düşük kazandıranlar ne yapmışlar? Bu e, ortalamayı aşağı doğru çekmişler ama e, ne yapabilirsiniz? Daha iyi fon seçimi yaparak altın fonlarında da gram altının da üzerinde kazanmak mümkün gibi gözüküyor. Tabii burada ne var? E, Eğer bankadan alırsanız e, binde iki B S M V var, onu hatırlatalım gram altında. Yatırım fonlarında da kazanç üzerinden yüzde on yedi buçuk vergi var. E, altın S bir sertifikasında yok vergi, yanlış hatırlamıyorsam. Fiziki alırsanız da yok. Yani bu artılarını eksilerini bilerek e, her zaman zaten programlarda da vurguluyoruz. Fiziki altın taşımanın da bir takım dezavantajları var ama vergisi yok. Dolayısıyla bunların hepsini göz önünde bulundurarak sizin için hangisi uygunsa onu tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi kalan son on dakikamızda da sizlerin sorularına bakalım.
Yeni e, katıl izleyicilerimiz var. Yiğit Bey hoş geldiniz. Hakan Fidan hoş geldiniz. E, Erdal Bey merhabalar. Asım Yıldırım merhabalar. E, Jülven Enan çok teşekkür ediyoruz. Ömür Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. E, Jülven Enan demiş ki faiz indirimi bankacılık önderliğinde yükseldi. Sigorta ve holdinglere para girişleri olur mu? Bu fonlara örnek verebilir misiniz lütfen demiş. Evet, faiz indirimi bankacılık önderliğinde, evet bankacılık yükseldi. Bankaların e, nasıl diyelim bilançoları da iyi geldi. Sigorta ve holdinglere para girişi olur mu? Evet, sigortacılık sektörüne bu anlamda para girişi olabilir. Holdinglere, özellikle de portföyünde banka olan holdinglere para girişleri olabilir. Bunlara örnek olarak S A S'ı, Y A S'ı verebiliriz. B I G fonu var, e, holdinglere ve büyük şirketlere yatırım yapan bir fon. Bunu verebiliriz. Bunun dışında Jülven Hanım, eğer banka hisselerine yatırım yapayım istiyorsanız bankacılık sektörüne yatırım yapan, bankacılık endeksine yatırım yapan üç tane fonumuz var. E, T E B portföyün, İş portföyün ve Ak portföyün fonları bunlar. Bunlara da bakabilirsiniz. E, dolayısıyla hani tek tek bankalara yatırım yapmak yerine bunları alabilirsiniz. Bir de e, finans sektörüne yatırım yapan e, bir fonumuz var. İsminde finans sektörü ifadesi geçiyor. E, şimdi fonun kodunu tam olarak söyleyemeyeceğim ama İyi Gelir Fon platformunda e, filtrelemede finans diye ararsanız oradan çıkar. E, böyle bir fonda da sigortacılık e, sektörü, bankalar, leasing, işte factoring gibi şirketler var. Bunlara da e, bakabilirsiniz. Portföyünüzde yer verebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum Barbaros Bey de. Ee, Cüren Hanım tekrar yazmış. Hakan Bey'e İzmir'e selamlar. Ee, Jülven Hanım, altında bizde de böyle uygulamalar söz konusu olabilir mi? K D V gibi, Çin'in yaptığı gibi. Evet, olabilir tabii ki. Sonuçta vergileri koymak hükümetin e, elinde. Eğer böyle bir karar çıkarsa e, vergileri arttırmak yönünde bizde de olabilir. Fiziki de nasıl olur? Bunu hani e, kapalı çarşıda, serbest piyasada uygulayabilmeleri ne kadar kolay olur? Bundan emin değilim. Ama bankalardan aldıklarımız üzerinde e, işte bu gram altında şu anda mesela bankadan alırsanız eğer B S M V var, binde iki. Bunun üzerine K D V de getirilebilir. Ama fiziki de e, vergiyi nasıl uygulayabilirler? Bundan çok emin değilim. Bu biraz daha zor gözüküyor. Murat Bey çok teşekkür ederim. Yusuf Bey'in sorusunu anlamaya çalışalım. Gümüşteki bu fazlalık olarak işçilik fiyatı da gider mi? Bizimkilerin Merkez Bankası aldığı karar neticesinde. Ee, yani gümüşte de düşüş olur mu anlamında mı soruyorsunuz? Onu çok iyi anlayamadım Yusuf Bey. Soruyu anlayamadım. Biraz daha açabilirseniz. Ee, Herhalde iki tane fona girişi sormuş Hayri Bey. Burada fon bazında değil ama fon türü bazında bakıyoruz. Onları bilemiyoruz o yüzden. Suat Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, bir izleyicimizden de Doruk Akseki, altın orta ve uzun vade için tutmak mantıklı mı hala demiş. Evet, altında bir süre böyle bir yatay seyir görebiliriz. Yani dört binler seviyesinde biraz takılıp kalabilir. Buna sebep olarak neyi gösteririz? Jeopolitik risklerin biraz azalmış olması. Biliyorsunuz bundan önce işte e, İsrail, İran birbirine girdi, Rusya-Ukrayna savaşı, e, işte e, burada özellikle işte İsrail tarafında e, bir takım e, özellikle Filistin tarafına getirilen e, saldırılar, bunların hepsi altını çok e, e, değerini yükseltici e, haberlerdi, kötü haberler insanlık açısından ama altın üzerinde olumlu etkileri oluyordu. Bunlar biraz duruldu. Merkez Bankası'nın altın alımları devam ediyor ama çok güçlü değil şu anda. Bir de Çin'deki bu uygulama olumsuz olabilir. Fakat Fed'in faiz indirimlerinin devam edecek olması umarız eder. Altını böyle yavaş yavaş yukarıya taşımaya devam edebilir. Altın için hala hikaye bitmiş değil. O nedenle de biraz böyle yatayda seyredip sonrasında birkaç ay sonra tekrar yükselişe geçebilir. O nedenle de orta vadede, uzun vadede altı ay, bir yıl altın tutmak portföylerde doğru bir karar olabilir. Mobil uygulama bitmek üzere Hakan Bey, çok az kaldı. Ee, İnşallah size mobil uygulamamızı duyuracağız. Ee, Zafer Bey galiba az evvel e, izleyicimiz kimdi? Yusuf Öksüz'ün sorusuna e, bir açıklama getirmiş. Gümüşte işçilik K D V'si takılarda var, ham gümüşte yok demiş. Evet. Peki soru ne o zaman? Soruyu da şimdi e, Yusuf Bey sorabilirse yanıtlamaya çalışalım. Gani Ünlü, mutlak getirili fonları yorumlar mısınız lütfen? Bu hafta çekeceğimiz e, fon analiz videosunda mutlak getirili fonlara bakarız, bakabiliriz. Çok soruluyor. Bugünkü programımızda beş dakikamız kaldı ama bundan sonrasında sorulabilir. T Forever, altın fonlarından on yedi buçuk stopaj var ama üç yıl gibi uzun vade gramdan ve S birden iyi midir? Şimdi bir yılda baktık, bir yılda e, gram altının üzerinde kazandıran fonlar var. Ortalamada gram altın gibiler ama vergi var on yedi buçuk. Dolayısıyla bir yılda şu anda gram altın yine biraz daha iyi gibi gözüküyor. Orada da binde iki B S M V olduğunu unutmayın. üç yıla da bakmak lazım tabii ki. S bir e, daha riskli ve daha yüksek getirili, onu söyleyelim. Yani altın fonları S birden daha iyi getir, e, daha iyi getiri sağlamıyor. Onu da söyleyeyim.
Doruk Akseki de demiş ki e, ben maaşımın bir kısmını altın ve yabancı hisse fonlarına yayıyordum. Alternatif olarak orta ve uzun vade için yabancı enerji fonlarına yatırım yapılabilir mi? Yabancı enerji fonlarına da yapılabilir. Özellikle burada nükleer enerji fonları, nükleer enerji E T F'leri var Amerika'da. Bunlara bakabilirsiniz. Türkiye'de Ata Portföy'ün U R A diye bir fonu var. Nükleer enerji fonu. E, isminde nükleer kelimesi geçmiyor. Ata Enerji, e, Enerji Ata Portföy Enerji Değişken Fon diye geçiyor fonun ismi. Doruk Bey, buna bakabilirsiniz. Bu da mesela son e, zamanlarda çok güzel getiriler sağladı. Ömür Bey, yüzde on yedi buçuk vergi çok zor, inşallah da arttırılmaz. Çok yüksek, ben de öyle düşünüyorum. Fonlar şirketin yüzde beşini aldıkları zaman şirket kartına mutlaka görünmeli mi? E, şirketin ne kartından bahsediyorsunuz? Anlayamadım bu soruyu da çok fazla. Selam, yurt dışı yaşayanlar nasıl bir yatırım öneriniz var Serdar Bey? Serdar Bey, yurt içinde mi yatırım yapacaksınız, yurt dışında mı? Eğer yurt içinde yap- yapacaksanız ve yurt dışında e, ikamet eden biriyseniz burada bir e, yatırım şirketinde, bir bankanın e, bankada yatırım hesabınız olması lazım. Türkiye'den fon alıp satabilmeniz için. E, yurt dışındaysanız yurt dışında çok sayıda uygulamalar var. Bunları kullanabilirsiniz. Avrupa'daysanız eğer Revolut diye bir uygulama var. E, Revolut bir banka, dijital banka, bunu kullanabilirsiniz. E, veya işte Amerika'daysanız Nasdaq üzerinden E T F'leri alıp satabilirsiniz. S and P e, E T F'lerine girebilirsiniz. Yani seçenekler çok. Şulben Hanım U R A demiş. Evet. Son birkaç soruyu alıp yayını yavaş yavaş kapatalım. Ee, Genç T V herhangi bir altın veya döviz fonu bir yıl satmazsak ve bankanın fonu olursa stopaj ödemez miyiz? Hayır. Altın ve döviz fonlarında bir yılda tutsanız, beş yılda tutsanız, e, bankanın fonu da olsa stopaj daima yüzde on yedi buçuk. Ee, Serkan Bey, altın fonlarının gram altından fazla getiri sağladığı düşünülürse on yedi buçukluk vergiyi amorti eder mi? Tabii hesap yapmak e, gerekir. Yani şöyle e, bir hesap yapılabilir. Belki bunu yapıp e, bir gün kanalda da yayınlayabiliriz. Aynı tutarda bankadan e, gram altın aldım diyelim ki, ona B S M V bin, binde iki ödeyeceğim. Bir de bu tarafta altın fonunu aldım ve bir kazanç elde ettim. yüzde on yedi buçukluk bir vergi var burada da. E, burada tabii birisi toplam alım üzerinden, birisi ise kazanç üzerinden olduğu için e, hesabı yapmak çok kolay değil ama yine de bunun üzerinde çalışılabilir. Hangisinin avantajlı olduğuna bakılabilir Serkan Bey. E, bir hani çalışalım bunun üzerinde. Eğer bir şey böyle size anlatabileceğimiz ve sizleri tatmin edecek bir şey ortaya çıkarsa sizinle bir videoda bunu da paylaşırız. Evet sevgili izleyicilerimiz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinize bol kazançlı güzel bir hafta dileriz. Hoşça kalın.